Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay ve pratik, aşırı lezzetli ve oldukça az malzemeli, dışarıdan almaya son diyebileceğiniz muhteşem bir pide tarifi hazırladım. Sizler için bu muhteşem kır pidesinin bütün püf noktalarını vermeye çalıştım. Videomu atlamadan izlemenizi önemli rica ederek tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için öncelikle bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı toz şekeri yoğurma kabına alıyorum. Yanıma önceden iki buçuk su bardağı su ayırmıştım. Bu suyun yarısını şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırarak karışıma ilave ediyorum. Daha sonra çeyrek çay bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Dilerseniz hamura sıvı yağ eklemeyebilirsiniz. Ancak sıvı yağ daha güzel açılmasını sağlayacaktır. Ve önceden elemiş olduğum unu ve bir tatlı kaşığı tuzu da ekledikten sonra kalan suyumu da hamurun içerisine ilave ettikten sonra güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada unumuzu yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde ilave etmemiz çok önemli. Bu arada ben hamurumda bu aşamaya kadar toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Sizlerin kullanmış olduğu unun markasına veya kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü eklemenizde fayda var. Hamuru açarken oklava veya merdane kullanmayacağız. Hamuru elimizle açacağımız için oldukça yumuşacık ve hafiften ele yapışan bir hamur elde ettim. Bardağın dibinde kalan sıvı yağı elime alarak hamuru toparlamaya devam ediyorum. Elinize yapışan bir hamur olacağı için sizler de hamuru toparlarken sıvı yağ kullanabilirsiniz. Sizler de vermiş olduğum bu kıvama ve püf noktalarına dikkat ederek hamurunuzu hazırlarsanız çok güzel sonuçlar alırsınız. Şimdi toparlamış olduğum hamurun üzerini hava almayacak şekilde bir streç filmle kapatıyorum ve temiz de bir bez örterek oda sıcaklığında hamur iki katına çıkıncaya kadar beklemeye alıyorum. Hamur mayalanırken ben de pidelerin iç harcını hazırlamaya başlıyorum. İç harcı için önceden dört tane orta boy patatesi haşlamıştım. Patatesleri güzelce eziyorum ve ezdikten sonra üzerine tuz, karabiber ve toz biber ekliyorum. Baharatları da ilave ettikten sonra güzelce karıştırmış olduğum iç harcını kenara kaldırıyorum.
Ve bu arada hamurum da oda sıcaklığında kırk beş dakikada iki katına çıktı ve çok güzel bir şekilde kabardı. Elime yapışmaması için yine biraz un serpiştirdikten sonra hamurun maya kokusunu almak için dışarıdan içeriye doğru bu şekilde hamuru katlıyorum. Zaten ele yapışan ve yumuşak kıvamda bir hamur olduğu için hamurumu bu şekilde bezelemeyi tercih ettim. Hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar kopararak yanıma almış olduğum tepsinin üzerine bezelerimi yerleştiriyorum. Hamuru bezelerken elime yine birazcık sıvı yağ sürdüm ve bezelerimi koyacağım zemini bolca unladım. Bezelerin zemine veya birbirine yapışmaması için aralıklı bir şekilde koyuyorum ve bolca unluyorum. Benim hamurumdan toplamda on iki adet beze çıktı arkadaşlar. Oldukça bereketli bir tarif. Toplamda on iki adet kır pidesi hazırlayacağız. Son bezemi de avuç içimde yuvarlayarak tepsime yerleştirdim. Ve üzerlerini güzelce unladıktan sonra kenara aldım. Hiç dinlendirmeden ilk bezemden başlayarak parmak uçlarımda üzerine bastırıyorum ve bu şekilde hamurlarımı hazırlıyorum. Hamurun ne kadar güzel kıvamda yumuşacık olduğunu sizler de görebiliyorsunuz. Hiç beni zorlamadan kolay bir şekilde hemen açılıyor. Bu aşamada yine hamur elinize yapışmaması için bolca un kullanabilirsiniz. Elimle uzatarak şeklini verdiğim bütün hamurları altını bolca un serpmiş olduğum masanın üzerine hızlı bir şekilde yerleştiriyorum. Ve önceden hazırlamış olduğum patatesli iç harcını bu şekilde köfte gibi elimle sıkarak on iki eşit parçaya ayırdım. Ve ayırmış olduğum iç harcını bu şekilde pide hamurlarımın içerisine yerleştiriyorum. Ben pidelerimi patatesli olarak hazırlamayı tercih ettim. Sizler dilerseniz pidelerinizi kıymalı, kaşarlı veya peynirli olarak da hazırlayabilirsiniz. Her türlü iç harcı ile pideleriniz çok çok lezzetli olacaktır. Yeter ki vermiş olduğum püf noktaları ve ölçülere sadık kalarak uygulamaya özen gösterin. Şimdi artık patatesli iç harcını pide hamurlarının üzerine aldım ve pide şeklini vermeye başlıyorum. İlk pidemi hazırlayıp kenara aldıktan sonra hemen diğer pidelerimi de hızlı bir şekilde hazırlamaya devam ediyorum.
Hamuru içeri doğru patateslerin üzerine kapatıyorum ve elimle bu şekilde bastırıyorum. Daha sonra bir tur daha hamuru katlayarak elimle üzerine bastırarak uzatıyorum ve pide şeklini vermiş oluyorum. Ne kadar kolay şekil verildiğini sizler de ekranda gördünüz. İnanın bu tarifi yapmak çocuk oyuncağı. Hiç daha önce hayatında pide yapmayı bilmeyen birinin bile bu tarifi kolayca yapabileceğini düşünüyorum. Ve üstelik yapımı kolay olduğu kadar gerçekten çok keyif veren de bir tarif oldu. Şimdi hazırlamış olduğum pidelerimi altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Çok uzun süre pidelerinizi masada bekletirseniz eğer masaya yapışacaktır. Bu yüzden hemen hazırladıktan sonra pidelerimi fırın tepsime yerleştirdim. Son pidemi de hazırlayarak fırın tepsime yerleştiriyorum. Ve diğer pidelerimin de üzerine elimin kenarıyla bu şekilde şekil veriyorum. Sizler dilerseniz bir tahta spatula ile de şekil verebilirsiniz. Dilerseniz parmak uçlarınızla da bu şekli pidelerinize verebilirsiniz. Ve hazırlamış olduğum pidelerimin üzerine temiz bir bezle kapatıyorum ve on dakika dinlendiriyorum. Şeklini verip dinlendirmiş olduğum pidelerin üzerinin güzelce kızarabilmesi için sadece su sürüyorum. Sadece su sürdüğümüz halde pidelerimiz muhteşem bir şekilde kızaracaktır. Şimdi hazırlamış olduğum pidelerimi önceden ısıttığım iki yüz elli derecelik fırınıma götürüyorum. Pidelerim önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derecelik fırında yaklaşık on beş dakikada pişti. Bu pişme süresi sizin fırınınıza göre farklılık gösterebilir. Görmüş olduğunuz gibi altı da üstü de muhteşem bir şekilde kızardı. Ve şimdi fırından çıkar çıkmaz sıcağı ile pidelerin üzerini tereyağı ile güzelce yağlıyorum. Tereyağı ile yağladığımız pideler gerçekten aşırı lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tereyağı yerine margarin veya sıvı yağ da sürebilirsiniz. Ancak hiç yağ sürmek istemezseniz nemli bir bezle pidelerin üzerini kapatarak beş on dakika dinlendirdiğinizde ne kadar güzel pamuk gibi yumuşadığını sizler de göreceksiniz. Şimdi bütün pidelerimi pişirerek fırından çıkardım. Altının da üstünün de çok güzel bir şekilde piştiğini sizler de ekrandan görebiliyorsunuz. Çok samimi bir şekilde belirtmek isterim ki o kadar lezzetli ve yumuşak bir pide tarifi oldu ki bu tarifi denedikten sonra bir daha asla dışarıdan kır pidesi almayacaksınız. Bu tarifi hazırlayıp çocuklarınızın beslenmelerine koyabilirsiniz.
Buzdolabında pişirdikten sonra muhafaza edebilirsiniz. Çıkarıp ısıttıktan sonra ilk günkü tazeliği ile pidelerinizi tüketebilirsiniz.
Pidelerin
İç dokusunu da sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde hamurlaşma kalmadı. Muhteşem bir şekilde pidelerimiz sonuna gelirken sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum.
artık yavaş yavaş videomun pişti.
Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarak yorum kısmına benim için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak yanındaki bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Ve böylece bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde de görüşmek ümidiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun, hoşça kalın ve sevgiyle kalın.